Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Videoya girmeden önce bu videodaki selamım Belçika Sint-Niklaas'ta oturan Mehmet, Taha, Burak, İbrahim kardeşlere gelsin. Uzun zamandır selam istiyorlardı. Bu videodaki selam onlar olsun. Arkadaşlar bu videomda Belçika Aile Birleşimi 2023 güncel olarak video çekerek sizlere bilgiler aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz en son 2022'de çekmiştim. Tabi üzerinden bir sene bir zaman dilimi geçti. O yüzden birçok kişi artık videoya girip izlemiyor da olabilir. Hani bir senelik sonuçta bir video. Belki hani her şey değişmiştir gibisinden. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şey aynı ama yine de bir açıklayıcı olarak sizlere video çekmek istedim. Arkadaşlar sorulan sorulardan bir tanesiyle başlamak istiyorum ben sizlere. Bu arada bilgisayarda her şeyi hazır anlatacağım. Ayrıca yeni öğrendiğim birkaç bilgiler de telefonumda notlara kaydetmiştim. Onları da sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar birçok kişi mesela yazıyor işte hani düğünden sonra hemen başvuru yapsak olur mu olmaz mı gibi, hemen onu cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar örnek veriyorum, düğününüz Temmuz'da ama mesela resmi nikahınızı Mayıs'ta alıp hemen Mayıs'tan sonra başvuru yapabilirsiniz. Düğünü beklemenize gerek yok. Resmi nikahta güzelce fotoğraflar çekildikten sonra zaten hani evliliğinizin resmi olduğu ve o güne dair fotoğrafların olduğu da bir kayıt altına alınmış oluyor. O yüzden yani beklemenize gerek yok. Ama düğün, nikah hepsi aynı hafta olacak, örnek veriyorum. Hemen peşine direkt başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama öncelikle kesin ve kesin söylüyorum. Randevular artık 2 ay 3 ay sürebiliyormuş yani. Sonraya veriyorlarmış. Ben mesela aldığım dönemde 1 ay sonra almıştım ama şimdi artık daha da ertelemeye başlamışlar. Ciddi bir yoğunluk var, bilginiz olsun. Herkes öncesinde bakmaya başlasın yani randevulara. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sorulan soru buydu yani. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Hemen yani başvuru yapabilirsiniz düğün sonrası, resmi nikah sonrası yani. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, aile birleşimi sürecinde evrakların hepsi birer orijinal, ikişer kopya olmak kaydıyla 3 adet toplamda evrak hazırlanması gerekiyor. Şimdi aile birleşiminden önce tabii ki de ilk öncelikle Belçika'daki eşin, bayan erkek, Belçika'daki eşin evliliğini bildirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizim dönemimizde ve hala bazı belediyelerde devam ediyormuş. Sadece nüfus, özür dilerim, evlilik cüzdanını götürüldüğü zaman direkt bu şekilde işleniyordu mesela. Ama şimdi artık birçok belediye böyle bir şey istemiyormuş. Hani sıkıntı yaratıyormuş. Bununla alakalı da bir kişiyle daha yazıştım. Bana mesela yazdığı şeyi buraya da hatta not almışım. Bize de aynı sorunu yaptılar. Evlilik cüzdanını kabul etmediler. Doğum kayıt örneği ve evlilik kayıt örneği. Bu üçünü birlikte götürdük. O zaman sorun yapmamışlar. Direkt kayıt yapmışlar. Bilginiz olsun. Bizim dönemde bunları istemediler ama artık istiyorlarmış. Bunu söylemek istiyorum. İlk öncelikle yani Belçika'daki eşin evliliği bildirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra Belçika'daki kişinin hazırlayacağı evraklar Şöyle not almışım. Dediğim gibi zaten bir orijinal, iki kopya olmak kaydıyla kimlik fotokopisi, kendi kimlik fotokopisi. Tabii ki de Türkiye kimlik fotokopisi değil arkadaşlar. Belçika kimlik fotokopisi. Bununla alakalı diyeceksiniz hani nasıl bir zihniyet olabilir ama maalesef Türkiye kimliğini yanlışlıkla verip de sıkıntı yaşayan olmuş. Belçika kimlik fotokopisi. Onun haricinde ev tapusu. Eğer ki her videomda söylüyorum, örnek veriyorum, ev babanızın ise boş bir kağıda dilekçe. Mesela Seda başvuru yaparken, biz başvuru yaparken yani kayınpederimin eviydi. Tapu ayrıyetten de tapunun yanında da bir boş kağıda mesela kayınpederim ufak bir dilekçe yazdı. Yazdığı dilekçe de hani damadım işte buraya gelecek Belçika'ya. Geldiğinde işte hani ilk etapta birkaç ay benle birlikte yaşayacaklar. Ondan sonra hemen iş bulup zaten kendi evlerine çıkacaklar gibi bir ev müsaitliği de var diye bir dilekçede belirtmişti. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz ama mecburi değil. Ama biz yaptık, avantaj olmuş mudur tabi bilmiyorum. Bilginiz olsun. Ev tapusu veyahut da işte yanına bu şekilde dilekçe, kira kontratı. Kira kontratı zaten hani her ev sahibiyle aranızda yaptığınız sözleşme. Eğer ki sözleşmeye noter tasdikli istiyorlarsa minfin.be diye bir site varmış arkadaşlar. Açıklamaya da o siteyi bırakıyorum. Noter tasdiği oradan yapabiliyor musunuz? Araştırdık. Hiç noter tasdik yapmadım ama oradan kesin yapılıyormuş. Artık Belçika'daki eşin hani dil bilgisi olduğu için o araştırıp, dil bilgisi yoksa bile bilgisayarda artık çevir yapıp araştırıp oradan noter tasdik yapabilirsiniz. Şöyle hatta şuraya da yazayım ben siteyi. Bu şekilde Belçika'daki kişi bunu yaptıracak. Ondan sonra sağlık sigortası arkadaşlar. Mütvel evrak sigortadan yararlanabilmeniz için. Arkadaşlar bu evrağın örneğini şöyle şu tarafa bırakıyorum. Buradan bakabilirsiniz nasıl bir evrak olduğunu. Her aile birleşiminde şöyle biraz daha ben kenara geçeyim. Biraz daha sağ tarafa boşluk vereyim. Her aile birleşimi videomda ben genelde evrakları bırakıyorum. Oradan rahat bir şekilde kopya çekebilirsiniz yani. Sigorta firmasına gidiyorsunuz, çalışmış olduğunuz hani sigorta kurumunuza, mütfele. Eşim Türkiye'den gelecek. Benim üzerimden yararlanabilmesi için form istiyorum diyorsunuz. Formu dolduruyorsunuz. Ondan sonra zaten hani onlar işleme alıyor. Bunu da evrakların içine koyuyorsunuz bu evrağı. Bilginiz olsun. Bu şekilde evrağı zaten koymuştum. Evet arkadaşlar, şimdi burada sağlık sigortasını söylemişim. Süresiz iş kontratı arkadaşlar. Önceden mesela süreli kontratları da işlem alıyorlardı. Hala belki alıyor olabilirler ama artık çok ciddi anlamda sorun yapmaya başlamışlar. Vast kontrat deniliyor. Yani süresiz iş kontratı arkadaşlar. Çalışan kişinin süresiz iş kontratı olursa çok iyi olur. Bu evrakların içine koyulacak. Onun haricinde arkadaşlar 1935 miydi ya da 1980 euro muydu neydi tam hatırlamıyorum. Öyle bir rakam şu anda notlarıma da almamışım. Nedense böyle bir hata yapmışım. Çok özür dilerim. Şu anda hemen video esnasında bakacağım. Not almıştım çünkü.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, videoyu bir kesmek durumunda kaldım. Şimdi 1950 olarak buraya ben not almışım. Yazıyı buldum telefondan. 1950 asgari ücret yazıyor. Asgari tutar yazıyor. Aslında burada asgari ücret diye bir rakam yok ama hani en düşük o olsa iyi olur gibi yazılmış. Bilginiz olsun ama şunu da söylemek istiyorum. Mesela askeri örnek veriyorum 1600 euro maaş alıyorsunuz, sorun olmuyor gene. Ama mesela İBZ Dauphine sitesinde yazıyor ki Belçika Göçmenlik Bürosu'nun Göçmenlik Dairesi'nin sitesinde 1600 alıyorsanız ama hep sabit hani alıyorsanız sorun yok diyor. Hani onu ona göre hesaplayacağız diyor. Ama bir ay 1200, bir ay 1300, bir ay 1900 oluyorsa onu ciddi anlamda sorun yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca bunun yanında bu 1954'ün yanında örnek veriyorum Sodexo, yemek kartlarınız, işte ne bileyim yakıt fişleriniz gibi ya ekstra ne varsa hani yanına koyabilirsiniz. Bilginiz olsun, avantajı oluyor. Ki zaten hani sitede de yazıyor yani ekstra evrakları koyabilirsiniz diye. Resmi olarak 12 ay maaş bordrosu isteniyor yazmışım. Resmi olarak sitede yazıyor zaten 12 aylık maaş bordrosu isteniyor ama tabii ki de kimse beklemiyor arkadaşlar. Biz mesela 3,5 aylıkken başvurmuştuk ama tabii ki de size de hani 3 aylıkken başvurun diye bir şey demiyorum yani bu riski siz alacaksınız, size kalmış bir şey. Biz başvurduk, olumlu sonuçlandı. 5 ayda başvuran var, 6 ayda başvuran var. Hani 12 ayda bekleyen var. Bu size kalmış bir şey ama normalde site 12 ay istiyor. Ama birçok kişi yani 5-6 aylıkken başvuruyor yani bilginiz olsun. En çok da tabii VAS kontratı hani dikkat ediyorlar. Ekstra gelirlerimizi zaten söyledim. Ekstra ek işte çalışıyorsanız hani eğer onda maaş bordrosu varsa onu da sunabilirsiniz. Arkadaşlar idari harç bedeli, bu idari harç bedelini işte buraya yazıyorum ben hangi kuruma ödeneceğini. Açıklamaya da ben yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ya da Belçika'da işte hani oturan eş belediyeye gidip mesela bu ödemeyi nereye yapacağımızı diye sorduğu zaman zaten onun banka bilgilerini falan her şeyini veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. En son 181 euroydu. Hala da 181 euro diye biliyorum değişmediyse. Bu şekilde. Hatta Seda buraya yazmış. Dienst Vreemdelingen Zaken diye yazılıyormuş. Zaken diye. Belçika'daki kişi eğer yapacaksa bu ödemeyi açıklamaya da Türkiye'deki kişinin ismi, soy ismi, işte TC hani Türkiye, ondan sonra doğum tarihi, isim soy isim işte hani dediğim gibi doğum tarihi bu şekilde bilgilerini yazması gerekiyor. Pasaport numarasını da yazsa olur veyahut da olmaz. Bunu yazmamış ama ben not almışım buraya. Bilginiz olsun bu şekilde. Belçika'daki kişinin hazırlayacağı evraklar bunlar yani.
Umarım not almışsınızdır. İşsizlik maaşı alanlar sunabilir. Bunun yanı sıra iş aradığına dair kanıt belgeyi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani işsizlik maaşı alan kişiler de başvuru yapabiliyor. Interim diye mesela İşkur'a benzer gibi yerler var. 12 ay doldurmanız gerekir ve sonrasında devamlılık gösteren bir kontratınızı ekleyebilirsiniz. Interim'deki çalışanlar için Belçika'dakilere sesleniyorum. Ayrıca zelfstandig için yani şirket sahibi olan kişiler işte aile birleşimine başvuru yapabilir mi? Tabii ki de yapabilir ama geçmiş senenin, yani bir sene değil de minimum 2 ya da 3 senelik çalışan olması lazım. Pardon, firma sahibi geçmiş senenin karlarını belgelemesi gerekiyor. Onun haricinde son 3 aylık kvartal döneminizi sunabilirsiniz diyor. Bu şekilde muhasebeden de tasdikli olması gerekiyor. Bu şekilde Belçika'daki kişinin hazırlayacağı evraklar bunlar arkadaşlar. Birçok kişi yazıyor abi evraklar orijinal değil. Vallahi biz de evraklar orijinal sunmadık. Hepsi de fotokopiydi yani hani. Biz de galiba Seda'nın sadece maaş bordrosu sanırım. Pardon, iş sözleşmesi galiba bir orijinaldi. Tapu bile falan hani her şey kopyaydı ama hiçbir sorun yaşamadık. Hepsinden 3 adet verdik. Zaten bu 3 adetlerin hani birer tanesi size geri dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vize onaylandığı zaman yani. Belçika'daki kişi bunları hazırlayacak. Türkiye'deki kişinin hazırlayacağı evraklar arkadaşlar. Kimlik fotokopisi, önlü arkalı tabii ki de. Pasaport en az 12 ay süresi olan ve evrakları, sayfaları boş olan. Pasaport fotokopisi, evlilik cüzdanı fotokopisi arkadaşlar. Vesikalık resim, beyaz fon, bunu evrağa koyacaksınız. Doğum kayıt örneği formül A denilen arkadaşlar. Evlilik kayıt örneği formül B. Arkadaşlar bu evraklar apostilli olması gerekiyor. Zaten alacağınız kurum bunları internasyonel şekilde uluslararası geçerli olan bir evrak halinde veriyor. Bilginiz olsun. Sabıka kaydı apostilli adliyeden alabilirsiniz arkadaşlar. Birçok kişi yazıyor sabıka kaydı bizden istenmedi, vermedik ama işte hani sorun olmadı. Ama birçok kişi de yazıyor ki işte bizden istedi, bizden istemediler. Biz vermedik. Veyahut da kimisi diyor ki işte biz içine koymayı unuttuk, sorun yaşadık. Yani hiç riske girmeyin yani. Böyle bir şey sonuçta niye? Ya bu vizeye, randevuya başvuruyorsunuz, 3 ay onu bekliyorsunuz, vizeye başvuruyorsunuz falan, en fazla bir gününüzü alır bunu almak. Arkadaşlar sağlık raporu anlaşmalı hastanelerden VFS'nin sitesinde zaten yazıyor. Kişi başı 1500 mü 1800 TL miymiş neymiş en son öğrendiğimde bir kişi, bilginiz olsun. Eğer ki çocuklu kişiler için çocuklara gerekmiyormuş arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama yine de tabii ki de bir güncel olarak bakarsınız. Sonuçta hani hep bir değişkenlik olabiliyor. Mesela ben burada en son 900 TL olarak not almışım. Şu an 1800 TL olmuş hani sağlık raporu. Bu şekilde oradan alabilirsiniz. Yalnız sağlık raporunu arkadaşlar randevuyu aldığınız zaman almayın. Randevu zamanından bir hafta önce alın. Sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü hani 3 ya da galiba 6 ay geçerliliği oluyor. Eğer ki vizeniz uzun sürerse bu şekilde evrak yanabiliyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar dilekçe yabancı dil mecburi değil yazmışım. Şöyle şu tarafa ben dilekçe örneğini bırakıyorum. Biz mesela kendimiz şöyle bir dilekçe yazmak istedik. Ben Türkçe yazdım. Seda da burada kendisi çevirdi abisiyle birlikte. Bunu sunduk. Avantajı olmuş mudur olmamış mıdır bilmiyorum ama eğer sunmak isterseniz böyle bir örnek dilekçe sunabilirsiniz. Dil tercih formu VFS'nin sitesinde var. Şuraya şöyle bırakıyorum. Dil tercih formunu koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde 3 tane koyuyorsunuz bu evraktan da. Arkadaşlar başvuru formu. Başvuru formunu birçok kişi yazıyor. İşte 37. maddeyi 40. maddeyi dolduramıyoruz, yardım edin. Biz başvuru formunu doldurmadık. Hani o sıraya geldiğimde iyice sıktı. Hani zaten bizim dönemimizde hani çok da pahalı değildi yani 100 TL mi 80 TL mi ne para verdim, öyle bir şeydi. Bugün de günümüzde galiba artık olsun olsun 200 lira 250 lira bir şey olsun diye tahmin ediyorum. Direkt VFS Global'de randevu günü gidip randevudan yarım saat önce gidip başvuru formunu orada doldurtabiliyorsunuz. Onlar size sorular soruyor çeşitli. Siz de soruları cevaplıyorsunuz. Ek olarak işte düğün, nişah, nikah resimleri ve WhatsApp görüşmelerimizi kendi resimlerinizi ekleyebilirsiniz. Yazışmaları da yani. Bunları sunabilirseniz iyi olur. Hani mecburi değil ama bayağı avantajı olduğunu öğrendik. Bu şekilde bilginiz olsun. Seyahat sağlık sigortası arkadaşlar yeni eklenen bir olay. Herkes kendine yani çocuklu kişi giden kişiler için de yani herkese birer tane seyahat sağlık sigortası mecburi. Arkadaşlar birçok kişi diyor ki benim eşim işte Belçika vatandaşı, sağlık raporu istenmiyor ama artık isteniyormuş. Çünkü niye? Bir kişiyle daha yazıştım ben. Benim eşim vatandaş dedi abi, benden istediler mecburi dedi. Hatta ek evrak olarak istemişler. Bilginiz olsun yani, mecbur vereceksiniz yani. Seyahat sağlık sigortası da herkese mecburi arkadaşlar. Bir iki arkadaşımız ben yaptırmadım sorun olmadı diyor ama bir iki arkadaşımız da sorun oldu diyor. Bilmiyorum gene size kalmış ama 35 euroymuş kişi başı seyahat sağlık sigortası yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki çocuğunuz varsa işte çocuk Belçika'daki kişinin yanındaysa ama tabii ki de anne adayı için konuşuyorum. Anne Belçika'daysa çocuğuyla birlikte arkadaşlar o zaman Belçika'daki kişinin maaş bordrosuna, iş kontratına vesaire hiçbir şeyine evrak koymasına gerek yok. Çocuk olduğu zaman otomatikman zaten hükümet gelir belgesi istemiyor. Direkt vizeye başvuru yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama tabii ki de sadece maaş bordrosu, iş sözleşmelerini hani sunmuyorsunuz. Geri tüm evrakları sunuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da aktarmış oldum. Şimdi burada notlarım vardı. Onları sizlere söyledim. Evraklar dediğim gibi hepsi 3'er adet olmak zorunluluğunda yani arkadaşlar. Bir orijinal, iki kopya. Ben Türkiye'deki kişi kesin zaten hani bir orijinal, 3 tane fotokopi olacak. Ayrıca fotokopileri de hani birçok kişi yazıyor apostil, buna da ekstra yaptıracağız mı falan filan. Yaptırmıyoruz arkadaşlar. Sadece kopya, bilginiz olsun.
VFS'nin verdiği fişteki referans numarası bir türlü arama yapamıyorum diye mesela bir soru gelmişti. Hemen onu söylemek istiyorum. VFS Global'e gidip vizeye başvurduğunuz zaman onlar size bir fiş veriyor işte. Hani ödeme yapıldığına dair ayrıyetten referans numarası falan. Arkadaşlar oradaki referans numarası sadece Belçika VFS Global'in arama sayfasında takip ettiğiniz zaman hani orayı, hatta şöyle bir bırakacağım eğer bulabilirsem bilgisayarda, şuraya bir resim bırakıyorum. O referans numarası ben mesela 4 ay boyunca yaptım, hep aynı şey yazdı. İşleminiz Belçika Büyükelçiliği tarafından işte Türkiye'de bilmem ne işlem görmektedir diye. Hep bu yazıyor. Hiçbir şey değişmiyor yani, bilginiz olsun. Ne zaman vize evime geldi, vize evime geldikten bir ay sonra yazı değişti. Hani vizeniz eve gönderilmiştir gibi ya da pasaportunuz gibi. Bu şekilde arkadaşlar sizin takip yapacağınız şey belli. Oraya gittiğiniz zaman başvuruyorsunuz. Onlar size ya orada ya da ondan sonra, ama genelde orada vermiyorlar. İşleme alındıktan sonra size mail geliyor. Mailde bir takip numarası yazıyor. 6 ya da 8 haneli. Şuraya hatta şöyle bir resim, gene onu da bulabilirsem şuraya bırakacağım. O resimdeki mesela takip numaranızı oraya yazıyorsunuz. Aynı benim yaptığım gibi. Ayrıca vize takip videom da var mesela kanalımda. Hem randevu videom hem de vize takip videom. Bir kanalıma girip bakarsanız mesela oradan nasıl bir takip yapmışım oradan bakabilirsiniz. Açıklamaya da hatta takip linkini de bırakacağım DOFI sitesinin, İBZ'nin, bilginiz olsun. Oradan da bakabilirsiniz. Birçok kişi mesela yazıyor işte hani ben numaralarımı yazdım, oklar falan çıkıyor işte. Arkadaşlar o oklar mesela bizde de 2 ay boyunca çıkmıştı mesela, hani 1,5-2 ay boyunca, bilginiz olsun. Ne zaman işlem alıp sistem aktifleşirse hani ondan sonra zaten sorun olmuyor. Takip edebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Eğer ki mail gelmezse ne yapabilirsiniz? Belçika'daki eş DOFI ile İBZ ile, yani yabancı göçmenlik bürosuyla direkt irtibata girebilir. Genelde telefonlara bakmıyorlarmış diye duydum ki bizim dönemde de zaten bakmamışlardı. Mesela Seda mailleşti, maile yazdı işte. Onlar da eşinizin bilgilerini yazın demiş. Seda benim işte ismimi, soy ismimi, TC kimlik numaramı, pasaport numaramı ve VFS Global'in referans numarasını gibi vesaire birçok şey, evrakları, hani tüm bilgileri yazdım mailde. Ondan sonra zaten direkt numarayı yolladılar. Numarayı yolladıktan 2 hafta sonra da artık oklar tamamen kalktı. Ondan sonra takibe başladık. Ne zaman akort yazdı işte hani biz de o zaman mutlu olduk. İnşallah tabii herkese akort yazar. Bilginiz olsun. Evliliği bildirmek için artık evlenme ve doğum kayıt örneği isteniyor. Bunu zaten videonun başında söyledim. Evliliği kayıt ettirmek için bunları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya şimdi burada her şeyi eksiksiz anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani son notlarıma da bakıyorum. Artık burada her şeyi anlatmışım. Şimdi arkadaşlar videonun başında Randevu ile alakalı zaten birçok bilgiyi sizlere aktardım ben. Hani dediğim gibi tekrar söylüyorum. Düğünden 3 ay önce 4 ay önce bakabilirsiniz. Randevularda ciddi yoğunluk varmış. 2-3 arkadaşımız yazdı, takipçimiz Instagram'dan. Abi sabahları 6 ile 8 arası siteye çöksünler, bir şekilde o saatlerde randevu düşüyor gibi şeyler yazılıyor. Tabii ki de bilmiyorum yani, hani sabah 6-8 yazılınca insanın aklına geçmişe gidiyor. Hastanelerden randevu alıyordu annem o saatlerde. <laughs> Yani garip bir olay yani, bilmiyorum, ciddi bir yoğunluk var ama inşallah bir an önce artık herkes rahatça randevusunu alır en kısa tarihte ve vizesine kavuşur olumlu olarak. Bunu aktardım sizlere. Onun haricinde çok kişi yazıyor arkadaşlar bana işte. Vizeye başvurdum abi, bir ay oldu, ne zaman sonuçlanır? Hani tamam biliyorum, hani herkes tabii ki de hani ya eşini özlüyor hasretle işte, ya da çocuğu varsa çocuğunu özlüyor. Gitmek istiyor bir an önce, hani olumlu sonuçlanmasını istiyor, heyecanla, merakla bekliyor. Tabii ki de hak veriyorum ama hani böyle mesajlar bana atmayın yani. Çünkü niye? Yani vizeyi sonuçlandıran ben değilim ki, ben nereden bilebilirim yani. Benimki mesela 3,5 ay sürdü. Bundan 3 ay önce bir arkadaşımızın 2,5 hafta sürmüş. Özellikle yazıyorum adama. Bir şey mi var yani, nasıl yaptınız? Aynı abi siz diyor videoda nasıl anlattıysanız biz diyor öyle yaptık başvuruyu. Ama şaşırtıcı bir olay yani. Adamın vizesi 2 haftada sonuçlanmış yani. Bir arkadaşımız mesela tam 5,5 ay sürdü diyor. Bu şekilde yani hani ben ona bir şey diyemiyorum yani, bilginiz olsun. Yapacak bir şey yok yani, mecbur bekleyeceksiniz yani. Önemli olan 3 ay 5 ay değil. Önemli olan vizenin sonucunda olumlu almanız. İnşallah tabii herkes olumlu sonuç alır. Çünkü bu aralar dediğim gibi vize başvuruları çok arttı. Ayrıyetten sahte evlilikler de hani çok artmaya başladı. Niye? Artık herkes Türkiye'den kaçmak istiyor. İşte burada 15.000 euro, 20.000 euro, 25.000 euroya bir şekilde burada bir sahte evlilik hani yapıyorlar. Artık bu şekilde yapanlar da var tabii ki de yani. O yüzden bu şekilde de yani hani başvurular çok çoğaldı. Artık yapacak bir şey yok yani, beklemekten başka bir çare gelmiyor. Onun haricinde üçüncü olarak notum burada yazmışım. Mülakat. Arkadaşlar mülakat, ben mülakata girmedim. Mülakata kesin giriliyor diye de bir şey yok yani. Hani mülakat işte şüphe duyarlarsa, bir sıkıntı olursa, mesela hani önceki videomda da söyledim, onu da hatta yine söyleyeceğim. Adamı mülakata çağırmışlar. Adam diyor ki bana, her şeyi anlattı bana Instagram'dan. Abi diyor çok sorular sordu ama diyor ben bir hata yaptım diyor. Ne hata yaptın diyorum kardeşim. Eşin nerede oturuyor diye sordular diyor. Gent'te diyor, ben de Brüksel diye söyledim diyor. Öyle not aldılar diyor. Hani sonradan diyor aklıma geldi. Pişmanlık duydum ama diyor hani işten geçti. Ve yanlış bilmiyorsam eğer 2 ay sonra bana yazdığında vizem red geldi diye demişti. Hani yanlış bilmiyorsam belki de sahte evlilik şüphesi duydular. Çağırdılar. Üzerine de o soruya da yanlış cevap verince böyle bir sıkıntı oldu. Bilginiz olsun. Belçika'daki eş zaten mülakata girmiyor genelde. Yani ben hiç girdiğini duymadım yani.
Ama gene hani girecekmiş gibi o da hazırlıklı olsun. Türkiye'deki kişi genelde mülakata çağrılıyor şüphe duyulursa. Mülakata girildiği zaman da zaten onu da buraya not aldım. Yine söylüyorum işte hani eşinize dair her şeyi soruyorlar. Hobilerini, fobilerini, sevdiği renk, sevmediği renk, yemekleri, ayakkabı numarasını, ayıptır söylemesi iç çamaşır rengine kadar soruluyormuş. Çünkü biz onu Instagram'dan yazdılar bize. Zevklerini soruyorlarmış işte, ne bileyim yani kardeşi orada kaça gidiyor, hangi okula gidiyor, hangi ülkede veyahut da şehirde yaşıyorlar gibi, yani çok ciddi anlamda işte hani nikah, nişan tarihleri falan. Bu arada çok özür dilerim, aklıma bir şey geldi. 3 ay önce hatta birisi Instagram'dan yazmıştı abi hem eşim Belçika'da girdi mülakata hem ben girdim. İlk defa doğru bir kişiden duymuştum ama başka kimseden duymadım. Bilginiz olsun yani, hani çelişkili bir şekilde yanlış bir cevap bilgi vermemiş olun. Bilginiz olsun, mülakat bu şekilde. Mülakat 45 dakika 1 saat sürüyormuş. Baskılı geçiyormuş. Hani orada baskıyla hata verici, yanlış verici bir cevap vermezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka anlatacağım bir şey yok. Sadece burada 2-3 tane daha soru var. Onu atlamışım ben. Hem bir tanesi de burada. İşte birisi yazmış işte geldikten sonra hemen 8 gün içinde ya ben zaten oturum süreç videom da var YouTube kanalımda, bakabilirsiniz hani oradan. Ama ben yine de buradan bunu aktarmak istiyorum. Belçika'ya gelen eş 8 gün içinde hemen başvuru yapma. Zaten 8 günü beklemesine gerek yok. Hemen geldikten bir gün sonra belediyeden randevu alıp hemen başvuru yapabilirsiniz yani oturum için. Bilginiz olsun yani, çok beklemeyin bu konuda. Bir ikinci soru da mesela burada yazılmış. Polis eve kontrole geliyor mu? Arkadaşlar şimdi bizim dönemimizde korona dönemiydi ama hani birçok kişiye sorduğum zaman yani birçok kişiye vize işte polis eve geliyor mu falan, vizeye başvurmadan önce hiç geleni duymadım ama tabii ki de hani gelebilir de gelmeyecek diye bir şey yok yani, hani bilginiz olsun. Ama sonrasında oturum için tabii ki de kontrole geliyor. Yani oturuma başvurduğunuz zaman ondan sonra eve kontrole geliyor, size bakıyor falan filan, görüşmeler yapıyor. O ayrı bir dava ama vize döneminde yani vize başvuru sürecinde polis eve kontrole gelmiyor. Ama mesela Seda diyordu, bizim de başvurmadan önce mesela benim arkadaşımın evine kontrole geldi diyorlardı. Bilginiz olsun ama bizim dönemimizde hani yoktu. Şu anda tabii ki de gelen giden var mı onu da bilmiyorum. Ya zaten bunda kötü bir şey yok yani hani. Üçüncü soru, hatta bu soru değil, adam direkt aile birleşimine bu şekilde başvuru yapmış. Eşim çalışmıyor demiş Belçika'da ama babasının maaşı var, annesinin maaşı var, onların üzerinden biz başvuru yaptık. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Siz annesiyle babasıyla aile birleşimi yapmıyorsunuz ki. Siz kızıyla aile birleşimi yapıyorsunuz yani, veyahut da oğluyla aile birleşimi yapıyorsunuz. Tamamen eşin sunacağı evraklar olması lazım. Hani annenin babanın değil yani. Benim de hani aklıma gelmişti. Kayınçonun maaşı vardı, kayınpederin sunayım mı sunmayayım mı? Seda araştırmıştı mesela, öyle bir şey olmadığı için, yanlış bir şey olduğu için biz öyle bir şey koymamıştık. Bilginiz olsun. Bu şekilde yani hani her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Evrakların hepsi üçer tane olacak. Bilginiz olsun.
Evrakların hepsi apostilli olacak. Ayrıca noter tasdikli falan çok ev yazmış mesela. Böyle bir şeye gerek yok evlenme ve doğum kayıt örneği için. Bu şekilde. İstiyorum ki videoyu başından sonuna kadar eksiksiz tane tane dinleyin. Birçok şeyi atlamayın yani. Bilginiz olsun. Ayrıca atlamış olduğum bir şey varsa mesela yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut da benim atladığım bir şey olursa ben de yorumlara yazabilirim. Bilginiz olsun. 2023 olarak güncel bilgiler bunlardı. Umarım başka bir değişiklik olmaz. Yakın zamanda artık dil istenilecek gibi bir şeyler konuşuluyor. Geçen sene de konuşuluyordu ama 2023'te yürürlüğe girmedi. Ama 2024'te girer mi girmez mi bilmiyorum tabii ki de. Girebilme ihtimali de var. Biliyorsunuz Almanya mesela aile birleşimi sürecinde başvuru yaparken Türkiye'deki kişinin A1, A ya da B1'e kadar belki sertifika almış olması gerekiyordu. Şu anda Belçika'da bu yok. İnşallah da gelmez. Yoksa artık Türkiye'deki herkes yani dil öğrenmek zorunda kalır. Aslında bir yandan da iyi olur. Herkes dili öğrenmiş olmuş olur yani. Kusuruma bakmayın, böyle söylemek istemezdim ama çünkü buraya gelen kimse maalesef dil okuluna gitmiyor yani hemen salıyor kendisini. Bu şekilde videoyu birazcık uzun tuttum, hakkınızı helal edin, vaktinizi çaldım. Umarım açıklayıcı ve aydınlayıcı bir video olmuştur. Tüm bilgilerimi de aktardığımı düşünüyorum. Hatam varsa kusuruma bakmayın. Atladığımda bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz ya da sosyal medya üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle hoşça kalın.